Fatih Sultan Mehmed Han, İki Karanın Sultanı, İki Denizin Hakanı, Kayser-i Rum. Profesör Doktor Halil İnalcık, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Fatih Sultan Mehmet üzerine yaptığı çalışmalarını 1950'lerde yayımlamaya başlayan Halil İnalcık'ın yaklaşık 60 yıllık birikiminin yer aldığı bu kitap, Fatih ve devri hakkında monografik bir eser. Fatih Sultan Mehmed Han, İnalcık'ın daha önce muhtelif dillerde yayımlanmış makalelerinin yanı sıra yeni yazılarını da içeriyor. Kitabın birinci bölümünde Osmanlı ve Bizans ilişkileri ve İstanbul'un fethi ele alınırken, fethi sonrası idare ve kurumlara dair yeni düzenlemeler, dönemin arşiv belgeleri ve kanunnameler ışığında inceleniyor. Ayrıca Fatih dönemi Maliye İdaresi ve İmparatorlukta rayiç olan meskûkat üzerinde durulurken, birinci elden kaynaklar detaylı bir şekilde tahlil ediliyor. İkinci bölümde ise İnalcık'ın ilk defa bu eserde yayımlanacak olan yazıları da yer alıyor. Halil İnalcık'ın Fatih Sultan Mehmet hakkında kaleme aldığı bu kapsamlı çalışma, zengin bibliografyasıyla da araştırmacılar için eşsiz bir kaynak niteliğindedir.